Selamünaleyküm arkadaşlar. X P koridorunda yine oynayacağım. Pikler bu şekilde. Yeni sezon şimdiden herkese hayırlı olsun. iki vs bir atma ihtimalim var. Çünkü Badang'la Silvan'la nasıl yapacaklar bilmiyorum. Bir bakayım. Badang şey almış, Silvan'la soloya geçeceğim demiş ben. Badang tank güzel oluyor bu arada ya. Çok denemişliğim var. Hatta bazı maçlarda M V P falan bile yani almışlığım vardır. Ama işte karşımda Eriksen olması beni bayağı sıkıntıya sokar. Silvan'la şu anlık görmüyorum abi. Gördük. Adam çimende iki dakikadır yatıyor. Yine aynı konuma geçecek galiba. Fazla vurmadım lan buna. Ne yapıyorsun? Tamam abi sensin. Salla bakayım mızrağı. Salla bir de. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu çöp yazan Martis arkadaş yok mu? Bak Xavier abi e, Türkiye No üç Rabi. Ben de direkt zaten beş yüz yetmiş maçlık yine oranı attım orman almak için. E, Selena'da iki bin sekiz yüz iki bin iki yüz maçım öyle bir şey var abi. Adam gitti direkt Martis çekti. Şimdi Martis bozuk büro. Yalan yok. Şimdi bunu hemen hemen herkes biliyor ediyor. Neyse abi. Adam baktım sizin gibi çöpler. La adamın savaşçı maçını ben görmedim ya. Adam on beş dokuz altı oran atıyor. Bir tane manyak atmış. E geliyor. E şey işte sizin gibi taşımaktan yoruldum. Yenilmek mi istiyorsunuz falan yazdı bize. Ya güzel kardeşim. Bak oyna oynama demiyoruz. Niye sallıyorsun millete? Yani bana onu açıkla. Sen niye geçip sallıyorsun millete? Yani tamam. Yani zaten salmışız. Çocuk direkt Xavier döndü. Selena dolaşıma döndü. Ee, ben de tabi direkt soloyu seçtim. Gözüm kapalı. Alsın gibi taşımaya yoruldum diyor. Bana gitmiş red alıyor çocuk. Ben bu çocuğa ne yapayım ya? Hadi oğlum Silvan'la hadi ya. Aba şurada olması gerekiyor doğru hatırlıyorsam. Şunu şöyle bir de ultiye de alalım. Allah'ım mesela ala. Adam bir çimen sevdasıdır. La çimeni seviyorsan git günü ver al başka bir şey al. Şuradan bir şey bana fırlayacak gibi duruyor ama. Hacı ultim yok. Şu an size gram destek veremem. Taşım da yok. Oynayayım.
Oğlum. Ana la ben diyorum niye buna yetişemiyorum ha. E, durdum bakıyorum. Senin de beynin yok hacı, şimdi ben bir şey mi diyorum. Adam Xavier almış, ne bekliyorsun? Yani Xavier aslında destek amaçlı da çok iyi bir hero ama. Kankam canını yakarım. Siktir ol git ya. Has. Ha. Ulan Makber ne ballı adamsın ya. Ulan var ya Makber. Bal bal olalı böylesini görmemiştir. Hop. Mantıklı oynadı. Şaver'de bizim Martis'te böyle kaldı. Ne oluyor? Ha, gördün ne olduğunu. Çocuğu vardı, ultileyeceğim. La oğlum işte yemiyor ya. Vallahi bir tanem. Hasar o kadar absorbe edemez şu an. Bayağı yüksek hasarım olduğu için. Vur abi. Çok güzel. Artık bundan sonra ben de açılarak oynayabilirim bu arada. Ama işte ultimi sürekli olarak aktif olarak dönmesi gerekiyor. Ama var ya, çocuk bile şaşırdı. Neyi uğradığına ya. Bir tanecik vurdum. Dedi ne oluyor? Girerse bu arada yaparız bir şeyler. Oyna la oyna. Ben senden daha yürekli oynuyorum. Allah'ına Silvan'la yol oldu. <laughs> Bundan sonra dikiş tutmaz kolay kolay. Oyunla tek almadığı müddetçe. Veya destek gelmediği müddetçe. Bu çocuk çok hızlı devir daimden atıyor. Gir çık yapacak büyük bir ihtimalle. Oğlum. Uf. Vallahi helal olsun var ya, son saniyede bu arada çevirdi. Ya Silvan'la bir salla benim lane'ini de ben de oyun oynayayım ya. Öf. Gel gel gir.
Oğlum bir sal da la bizde la vurak. Adam almış götürüyor. Abi şöyle birazcık fazla bekleme süresi ekleyeceğim. Ah be. Ulan nasıl yakalayamadım ya. Kesti bu arada. Çok rahat. Ben de iki tane aldım mı tamamdır. Bence biz bunları suru verdireceğiz gibi duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Tüh, yılan çalamadım. Ama yani sabreden derviş muradına ermiş de yapabilirler. Kendi şeyleri abi, düşünceleri. Yani o kadar kötü de değiller Silvanna dışında. Martis iki bir dört. Bu arada yakalarsam var büyük hasar atarım. Ben şu an bilerek vurmuyorum ama. Delik deşik oldu la. Ne yapıyorsun? Sen de gel. Sen ne yapıyorsun? Sıradaki. Hızımı alamadım la bir an. Bu arada arkadaşlar video atmadığım müddetçe bayağı oluma başıma acayip acayip olaylar geldi. Aslında ben böyle acayip geçen olayları anlatsam arada var ya iyi gider. Buradan bir yerden nereden yakalarız? Ben de bilmiyorum ki. Şunu ver abi. Hacı Selena falan tutturuyor da. Ne? Uy. Vallahi helal olsun. Yakında artık adamdan para mara almayacağız gibi duruyor ha. Ölmemek için paramı yoğuma attım orada ya az önce. Neyse neyse sorun yok. Eğlenmemize bakıyoruz. Erken oyunu bitirmemeye çalışıyoruz. Ulan fark etmese size bir şey söyleyeyim mi? Tek atacaktım bu arada. <laughs> Fark etti, hissetti beni anlık. Badan kasarı kasıyor.
Öh. Öh yani. O Martis'e bak. Açlar. Allah, altın olarak ben bayağı öndeymişim la. Haberim ha yok. Şöyle canımızı da fullleyelim abi rahat rahat. Abi ben şöyle her an sağdan soldan fırlayabilme ihtimalim var. Yani birine girersem kötü girerim. Valir açılmış orada. Keşke orada bekleseydim. Süzülürdüm Valir'e ya. Ne bizimkiler çok erken aldılar Lord'u. Niye öyle bir şey yaptılar ki? Adamlar çünkü full geride oynuyorlar ve Lord'u tutabilecek potansiyelleri var. Ben girsem bir iki kişiyi çıkarsam hallederim de bir, hallederiz de bir şekilde. Ama işte direkt maalesef ki ulti içerisinde alamıyoruz. Baba baba, korkunun gözünü seveyim. Ya sen de bir sabit dur ya. Ee, ölüp gideceksin. Aa! Lan! Şaka mı ya? Biraz daha erken bilse var hayvan gibi vuracaktım hepsine. Tutturdu. Kaçtı. Xavier'le biz yattık aşağıya. Allah Allah, bizden Leslie mi varmış? <laughs> Şaka yapmıyorum ha, daha yeni fark ediyorum bizde A D C'nin Leslie olduğunu. Adamı görmedik ki hiç. Yaşayan ölü misali adam gidiyor, yemin ediyorum. Oo, bak şimdi ölürken gördük çocuğu. De niye böyle en son alacağı ihtimal en baş almış, anlamadım ki. Niye böyle bir şey yapmış. Helal. Ben de geliyorum, ben de bir iki kill alayım. Burada ben ikisini tutarım ha çok rahat. Bizimkiler zaten yarın yokmuşçasına kesiyorlar çocukları. Ne yapıyorsunuz lan? Bak yanlış hamle ama o. Çok yanlış. Bayağı hatalı oynadı.
Bu arada ben oyunu bitirmemekte hala inatçıyım. Birazcık daha uzasın, en son girip hepsini ya keseriz ya da direkt kule odaklı oynarım. De çok boş yapıyor Van Van. Bayağı boş yapıyor çocuk. Yani sen bir şeyi kıram, kıramayıp edemedikten sonra ne anlamı kalıyor ki? Abi malum yani adamın ultisi belli abi. Kırdın kırdın kıramadın. Hak yol varken nane yersin. Çok güzel. Bizimkilerin hepsini öldürmüşler. Pek yani umurumda da değil yani. Şu an bir ulti denemesi yapmasını bekliyorum da onu da yapmıyor. Bu da sadece kart atıyor. Sen ne yapıyorsun? Atlayacaksan atla artık oğlum. Neyi bekliyorsun yani? Ee. Senle bir dene. Haydi Lord'u alalım. Sen çabuk konuşma. Abi Van Van var ya. Sekiyor fırlama. Güzel vurdu. Van Van sekiyor sekiyor. Itemlarına bakalım. üç item olmuş, dört olmuş. Yani bu yeter onun ulti açtığında yüksek hasar çıkarmasına. Tamam, bizim çocuklar onu da almış etmişler. Kime kalırsa yapıyoruz. Klasik Leslie yattı aşağı. Ben de bir kişi keseyim. Şöyle yakalarsam. Bir kişi daha. Helal olsun Xavier. Gayet güzel hamleydi. De bu biraz sıkar gibi. Cık, giremez. Huu, ben ölmem. Base atarken oyun bitsin. Hadi oğlum bitirin. Heh, şöyle şeklimiz olsun da biraz. <laughs> Ay ay. Valla gayet güzel maçtı. Karşılıklar iki takımın da eline koluna sahip. Eline koluna sahip ne la? Sağlık. Dilim dönmedi. Umarım arkadaşlar video hoşunuza gitmiştir. Aslında şey yapacağım, o dediğim şey yapabilirim yani, başımdan böyle geçen acayip oyun, acayip şeyleri falan anlatabilirim. Biraz biz de deriz ne ayak falan veya gülebiliriz de. Çünkü belli başları baya komik. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.